Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Öğrendiğim bilgiye göre Seyran ve Ferit'in yakınlaşması 2-3 bölüme kadar olacakmış. Boşanma kağıdını ise yırtıp atacak kişi Ferit'in annesi Gülgün. Yani dizimiz sezon finaline girene kadar boşanma kesinlikle olmayacak. Dizide ilerleyen bölümlerde çok kavgalı sahneler izleyecekmişiz. Konak basılacak, Ferit Seyran'ı alıp bir eve götürecek, orada birbirlerine sözler verecekler. Bizleri yine muhteşem bölümler bekliyor arkadaşlar. Herkes sabırsızlıkla tabii ki cuma akşamını bekliyor. Ben de bu zamana kadar sizler için yepyeni bilgiler paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.